Birini şuraya koy. Ötekini de şuraya.
Patlamaz değil mi efendim? Allah korusun.
Patlamaz. Tehlikeli bir şey olsa senin gibi salağın eline verir miyim?
Hiç verir misiniz yöneticim?
Bu gördüğün alet yangın söndürür.
Ha, anladım.
Apartmanımızda vuku bulacak herhangi bir yangın tehlikesinde şuradan açıp buradan köpük fışkırtacaksın.
Ben mi?
Yok babam! Bu apartmanın itfaiyecisi kim? Sensin!
Ne bok olduğumu ben de anlamadım ki.
İtfaiyeyi beklemeden kaptığın gibi koşacaksın! Yangın nerede çıkmışsa oraya!
Tam hedefine kondururum evelallah, hiç merak etmeyin.
Bu hafta içinde bir yangın alarmı vereceğim. Bütün dairelere haber ver.
Baş üstüne!
Bir hafta hiç gözünü kırpmadan bekleyeceksin. Her an alarm verebilirim. Gözün kulağın kat zilinde olacak. 3 defa uzun uzun çalınca hemen fırlayacaksın.
Bir hafta uyumazsam mahvolurum.
Tamam, kovuldun. Şimdi zabıt tutturup attırıyorum seni bu apartmandan.
Yanlış anladınız efendim. Nöbetimi tutacağım. Bir hafta gözümü kırpmadan dazı gibi dolanacağım.
Bir itfaiye eri icabında bir ay bile uyumaz.
Evet.
Göreyim seni.
Astır ulan! <laughs> Kaç para albayın borcu?
440.
Sen şunu 555 lira 75 kuruş yap da düz hesap olsun.
Peki.
Bahşiş vermezmiş. Ben de böyle alırım.
İyi, iyi.
Efendim, 115 lira albaydan, 160 lira Nuri'den, 40 lira Makbule karısından, 135 lira doktordan, 175 lira müdür beyden.
Ben hesapladım bile. 1120 lira.
%10 komisyonumu da koy.
İyi vallahi. Parayı sen kazanıyorsun.
Sana müşterinin yağlısını getiriyorum ama. Sadece sarhoşa sattığım meyve suları yeter be.
Bununla bitmiyor ki oğlum. Daha 5 apartmanın hesabı var burada. Sen sadece ayda benden 5000 lira götürüyorsun namussuzum.
Kafa bu aslanım, kafa. Seyit'in kazandığını çok görme. Seyit kapıcılık yapar, Seyit kalorifercilik yapar, Seyit itfaiyecilik yapar. Bak şimdi gideceğim, kiraları toplayıp sabaha kadar nöbet tutacağım. Şunu da kıza götüreyim bari. Hayat hayat diye tutturdu. Helal et.
Helal olsun.
Erkan!
Annem!
Aa! Ne yapıyorsun sen burada?
Hiç, hava alıyorum.
Bana bak, yoksa bir iş mi beceriyorsun?
Hava alıyoruz dedik ya.
Aa, yalan söyleme evladım mübarek akşam vakti! Ben buradaydım. El kol hareketleriyle birbirinize nameler okuyordunuz.
Bu doğru dürüst bir ipucu bile değil.
200, 300, 400, 500.
Evet öyle.
Neredesin kızım sen? Bir bardak getir hadi bakayım.
Senin İstedi. Lokantaya baktık. Karşıdaki ambarı da aldık. Sevil bana bir cevap vermeyince şansımı
Aklı başında değil.
Ay sus şimdi, zaten Ferit sinirli.
bir daha denemeye karar verdim.
Al kızım Selma, şunu yatır bakayım.
Öyle mi? Bu defa Mark Oteli'nin lokantasındaydı.
Bayılırım tabii. Havyarı kim sevmez?
İç bir bardak bakalım.
Sağ ol bacım. Çok karışık içtik ama ver bakalım.
Hadi şerefimize. Kaç paralık şerefimiz kaldıysa.
Yo bak böyle konuşma Ferit Bey. Üzülüyorum vallahi.
Baksana be Seyit, kirayı gene ödeyemedik. Ay sonuna kadar kalan para bu.
Sen çok tecrübeli bir erkeksin.
Sıkılma canım, boş ver.
Bense çok Baksana yoksa saflığından mı yararlanmak istiyorsun?
Bir kolayını buluruz. Hadi şerefine bak.
Çok akıllısın. Onun için evlenme teklif ettim ya.
Burada evlenme teklifi almak o lokantadan iyidir.
Uslu oturun lan, sesiniz çıkmasın sakın.
Hayır.
Tamam mı?
Kahvaltı nefisti. Bu yemekse harika.
Azıcık otur be!
Ben oturabilir miyim karı? Kulağım zilde.
Akşam ne yapıyorsun?
Her an alarm verebilir yani.
Ah!
Üzgünüm.
Bir de bu itfaiye çıktı başımıza.
Bir apartmanda yangına karşı tedbir alınmaz mı efendim?
Çok yerinde ve hayırlı bir iş yaptınız doğrusu.
Bu hafta alarm vereceğim. Kapıcı ziline üç defa uzun uzun basacağım.
Zile üç defa mı basacaksınız amca?
Evet yavrucuğum, üç defa uzun uzun.
Neden uzun uzun?
Seyit öyle anlayacak yangın çıktığını.
Ne güzel yangın çıkacak.
Efendim, şeref, sıhhat ve afiyetinize.
Afiyet olsun.
Kim bu münasebetsiz acaba?
Ben bakarım.
Müsaadenizle.
Müsaade sizin.
Fenalık geldi bu herifin yangınından.
Emrettiğiniz gibi dairelerden su, kalorifer, otomatik paralarını topluyorum bayım.
Mithat, bizimkini de versene.
Al!
Evet.
İçkimizi boğazımıza dizdin be adam. Kaç para?
Masraflarla kapıcı 900, kira 3500, eder 4400 lira müdür bey.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Yüksek müsaadenizle bir ricam olacak bayım.
Neymiş?
Vallahi bu 150 lira kapıcı parası idare etmiyor. Bu sokakta 200'den aşağıya kapıcı kalmadı.
Yakana iyilikle! Geriye dön, marş! Defol!
Evladım.
Ne?
Aylardır kira paralarını toplayıp işletiyorsun. Ya ev sahibi gelip de parasını isterse, he?
Onun paraya ihtiyacı yok canım. Herif geziyor. 6 ayda bile zor uğrar.
Sen içki mi içtin?
Yok canım, anlaşılıyor mu? İçtim sayılmaz, bir kadeh.
Şu dolabı aç bak, viski olacak orada. Canın istiyorsa iç.
Üf! Burada servet yatıyor Übeyt baba. Bu kadar fiski bende olacak içer miyim be? Ey Allah! Şerefine baba!
Afiyet olsun evladım.
Çok para kazanmalı, çok! Kazanacağım inşallah! Beni itfaiye eri yaptı Allahsız!
Bazı şeylere katlanmak lazım. Unutma bu apartmana geldiğin günleri, çok şükür de. Şimdi iyi kazanıyorsun, paran bende işliyor.
Allah'a çok şükür! Senin iyiliğini de unutmam! Bana az para kazandırmadın. Ben kalkayım.
He.
Bakarsın aklına eser, alarm verir namussuz. <laughs> Şşş! Bir ihtiyacın olursa hiç düşünme, saat kaç olursa olsun zile bas, ben hemen gelirim. Tamam mı?
Sağ ol evladım.
Sen de sağ ol, hadi bakayım. Ah! Ah, sen ne karısın, yaktın beni. Bir de attırdın, gerisi yok. Hevesimiz kursağımızda kaldı. <laughs>
Seyit!
Ne canım? İyi akşamlar hanımefendi. Çöpünüz var mı diye bakmıştım da.
Gelsene. Kocam yok.
Nöbet tutuyorum, gelemem ki.
Sana gel dedim. Başlarım albayından!
Vay anasını, amma kuvvetliymişsin. Televizyondaki karı polise benziyor. <laughs>
Çıkar ceketini.
Çıkarma, alarm var.
Otur da biraz yüzünü görelim.
Çıkartıyor.
İçki içmişsin.
Ne buldumsa içtim. <laughs>
Biraz da benimle iç bakalım.
Ben bu kafayla nasıl sabaha kadar nöbet tutacağım? Allah Allah! <laughs>
Bayılıyorum sana. Hayvani bir caziben var.
Yok canım. Alarm verilecek. Uzun uzun üç defa zile basacak. <laughs>
Sarıl bana sevgilim.
Yapma kız. Kız dur! Oynama! Allah cezanı versin, oynama! <laughs> Kız yapma! Yapmasana ulan! <laughs> Bak kötü oluyorum, yapma! <laughs> Kız oynaşma! <laughs> Sıkıştırdın lan! <laughs> Anahtarlarım! Anahtar! Düşürdüm, tamam oldum.
Bırak şimdi anahtarları canım.
Bırakamam, o anahtarların ucunda 3 milyon yatıyor. Aha buradaymış.
Buraya düşmüş işte. Al, al anahtarlarını defol! Aklın fikrin anahtarda be!
Bağırma kurban olayım.
Anahtarlarım benden kıymetli demek. Defol evimden! Bir daha gözüme görünme! Çık! Kabahat bende! Yüz verdim ayıya! Bir daha kapımı çalmayacaksın, defol! Ben böyle herif görmedim.
Ne yapacağız şimdi?
Bu herif uyurken de anahtarları avucunda sıkıyordur.
Bunlar elimizde 2 saat kalsaydı birer tane eşini yaptırıverirdik. Übeyt Bey bayramda dışarı çıkacak.
3 gün var bayrama.
Kapıyı açarım açmasına da iz bırakmak istemiyorum.
Başka bir yol deneyeceğiz.